Ben Profesör Doktor Arda Özyüksel, Kolan Sağlık Grubu Kalp Cerrahisinde çalışmaktayım. Bugünkü genç hastamızın kalp kulakçıkları arasında geniş iki tane delik var. Bu delikleri kapatacağız. Kendi kalp zarından alacağımız yama ile kulakçıklar arasındaki bağlantıyı kapatacağız. Birazdan ameliyata başlıyoruz. Bugünkü hastamız genç kız bir hastamız. Kalbinde hem delik hem kapağında problem vardı. Açık kalp ameliyatını minimal invaziv dediğimiz göğüs kemiğini küçük açarak gerçekleştirdik. Hem kalpteki deliği kapattık hem de kapağını onardık. Bu tür küçük kesiyle yaptığımız, göğüs kemiğini ve cildini tam açmadan yaptığımız minimal invaziv tabir ettiğimiz ameliyatlar özellikle pediatrik ve genç hastalarımızda çok faydalı olmakta. Hem hastanın normal hayatına dönüşünü hem konforunu çabuk kazanmasını sağlamakta. Biz de bugün ameliyatımızı gerçekleştirdik. Hastamıza sağlıklı güzel günler dileklerimizle.